Hayatı biz yaratmadık ve onu değiştiremeyiz. Ama onu kullanabiliriz. Yaşamın kullanımı hayal gücünden geçer. Çünkü bu yetinin köklerinde yaşam ve eylemin çok iyi kaynağı vardır. Hayal gücü, yaşam ve eylem anlamına gelen duygu ve inanç taşır. İçimizde doğanın tüm ince güçlerini uyandırır ve aksi takdirde asla yüzeye çıkamayacak olan gizli güçleri harekete geçirir. Tüm meselenin temelinde evrenin yaratıcı gücünün iradeyle değil, hayal gücü, imgeleme, hissetme ve bilme yoluyla yarattığını görüyoruz. Tanrı'nın bir şeylerin olmasını istemesi gerektiğini varsaymak, Tanrı'nın mücadele etmesi gereken karşıt bir gücü olduğunu varsaymak olur. İrade gücü onun yerine gerekli olabilir ancak yaratıcı bir ajans olarak mevcut değildir. Yaratıcı değil, yönlendiricidir ve bu açıdan kullanıldığında harika bir güçtür. Oysa herhangi bir açıdan kullanıldığında yıkıcı olur ve onu kullananı zihinsel olarak yorar. Bir şeylerin olmasını istemek zorunda olduğumuzu hissetmek, yaratılışın yüzüne şüphe düşürür ve yaşamın kendiliğinden var olmadığını ve kendi kendini yürütemediğini varsayar. Hayal gücü varlığın köklerine dokunur ve dünyaları kaostan ortaya çıkaran aynı gücü kullanır. Dünyalar Tanrı'nın sözüyle çerçevelenmiştir. Hayal gücü kelimenin gücüdür. İrade ise kelimenin söylenme amacını gösteren yönlendirici kurumdur. İnsan yaratma gücünü yeniden üretir ve kendi yaşamında sözünün etkinliği yoluyla kaderini kontrol eder. Bu söz istenemez ancak hayal edilebilir veya ifadeye dönüştürülebilir.